Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. 0533 031 01 32 telefon numarasından arkadaşlar bana sadece yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. <clears throat> Buket'le Kahve Falı Instagram hesabı da var arkadaşlar, ulaşabileceğiniz bir yer. Oradan da sadece yazarak ulaşabilirsiniz bana. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin diyerek kapatmaktayım. Şimdi sizleri de çok güzel oldu. Görebildiniz mi? Hatta bakın şuraya sıçradı. Gördünüz mü? Sıçradı. Çok güzel. Ben çok seviyorum sıçrayan falları. Bunun anlamı çünkü der ki senin yüreğin ağzında. Şu an sen bir şey bekliyorsun ve bu beklentinin karşılığı gelmek üzere ki sana sevinç çığlığı attıracak. Yani güzel gözyaşları bakın pıt pıt pıt. Geçmişten gelen bir konunun net bir şekilde sıçraması, yani gözyaşı, sevinç haberi ve bu size gördüğünüz gibi net bir şey. Başta pıt pıt şeklinde attı ve sonra artık damladı. Bu da güzel bir durum var demektir. Haydi bakalım iyi gelsin yeni yıl diyoruz ki başta şifa getirsin lütfen. Şimdi arkadaşlar, evet bakın ben özellikle ya bir falın geçmiş enerjisi varsa dile getiren bir yorumcuyum ben. Yani çünkü bizi biz yapar. Yani aslında sizin 10 sene öncenizdeki yaşanmışlıklar buraya yansımaz ama son birkaç aydır yaşadığınız mücadelenin psikolojisi devam etmektedir. Her falda bu böyledir arkadaşlar. Dolayısıyla da hapiste kalmış bir insan, burada ruhu sıkıştırmış bu insan diyor. Burada bir bilinmezlik var. Top sakallı bir erkek görüyorum. Kirli sakalı var, top sakalı var, bıyıkları yani top sakal şeklinde gördüğüm beyaz tenli bir erkek. Ya gelen bir haber burada size geçmişinizden gelen bir para durumunuzun olduğunu, bu erkeğin size bir haber verdiğini, haber aldıktan sonra ciddi bir bilinmezlik yaşadığınızı, ruhen sıkışıp kaldığınız çıkmış. Burada bir hapiste gibi, bir kafeste gibi çıkmışsınız. Kuş kafesi gibi çıkmışsınız. Bu sizin ruhunuz, bu sizin çıkmazda kaldığını düşündüğünüz o güzel, o zamanki o günceldeki duygularınız arkadaşlar. Şimdi birisi almış eline bir tane böyle asa gibi ama küçük bir asa. Şu bilemiyorum adını. Şu mahkemede böyle karar verildi diye vurulur ya. Oh, ondan var. Çekiç gibi. Çekiç değil işte onun adı neyse.
Öyle bir şey tutuyor. Yani sizin elinizde şöyle bir durum söz konusu. Aldığım enerjiyi net söylüyorum. Karşınızda bir insan var. Şimdi bu bilinmezlikler sonrasında siz diyorsunuz ki bak ben aldım kararımı verdim. Ne olursa olsun bu bilinmezlikler netleşse de, yani ihtimalle böyle de netleşse, şöyle de netleşse benim tutumum budur. Ben bu konuda çok net kararlıyım diye böyle yumruğunuzu kaldırmışsınız arkadaşlar ve gücünüzü de net toplamışsınız. Siz bu kararı aldıktan sonra hemen karşılıklı birisiyle konuşuyorsunuz. Bakın sizi bu karar sonrasında arkanızdan izleyen bir insan net var. Burada iki kişi karşılıklı konuşuyor. Partnerinizdir, eşinizdir, bu konunun birebir muhatabıdır bilmiyorum. Net bir şekilde keskin konuşma hali var. Şurada bir geçmişe bakıyorsunuz ama ve lakin kararınız net gelecek. E ve Ş harfleri hakim burada. Karşılıklı biriyle konuşuyorsunuz ama bir taraftan da yine geçmişinizdeki kısımda bakarken çıkmışsınız. Kendinizi karşınızdaki konuştuğunuz insandan fayda alacağınıza siz de inanmıyorsunuz. Yani şöyle bir aracıyla konuşuyorsunuz. Bu aracı size yetersiz. Beni işe sokacak ama eminim ki yapamayacak gibi. Hadi bana borç vereceğini söyledi ama nerede? Hani anlatabildim değil mi? Bu evi ben satın alırım dedi ama pek inanmıyorum bu müşteriye. Ben yani hissettim onu. O hissiyat karşı tarafa güvenme hissiyatıydı. Dediğiniz doğru çıkacak nitekim. Ama şurada o değil de yani karşılıklı konuştuğunuz silik olan değil de şurada bir el tokalaşmanız var sizin. Hatta karşınızdaki el tokalaştığınız kişinin arkasında iki kişi net beklemekte. Sanki onların o tarafın aracısı sayesinde sizinle tanışmış ama siz her şartta bir el tokalaşıyorsunuz. Yeni yıla bir anlaşmayla girmişsiniz. Gününüze geldiğimde bir anlaşma sizi rahatlatmış gibi. Sanki şöyle gibi düşünün. İşe girdiniz, 3 ay deneme süreciniz var. Öncelikle o işe girebilmek bile çok güzel. Hani onun sevinci bir olmuş, bir anlaşma söz konusu olmuş. Biraz biraz rahatladığınızı görüyorum. Şurada zaten sonsuzluk işaretini görüyor musunuz? Bir döngü var burada. Aldığınız kararlar var arkadaşlar. Yollarınız açık. Şuradaki kalabalık grup tamamen anlaşma yaptığınız kişinin arkasında çıkmış. Sizin tertemiz hedefleriniz, dilekleriniz var bakın. Sonrasında sizi güçlü, karşınızdaki küçük kalmış görüyorum. Burada iki kişi konuşup aracı olan bir insan görüyorum. Hali hazırda dilekleriniz var her alanda. Yani şurada bir dilek, şurada bir dilek, şurada bir dilek. Bakın Ocak ortası hatta sonuna kadarki süreciniz çok temiz geçecek. Yani hedefinize ulaşmak, emin adımlarla ulaşmak için devam ediyor gibi çıkmışsınız. Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. Burada resmi ibareler görüyorum ama çok mahkemesel bir şey değil. Bu hesaplaşmayla alakalıymış. Ya da alım satım küçük bir yani bir anlaşma diyelim ona arkadaşlar. Çok mahkeme gibi bir ciddi dava olarak değerlendirmiyorum. Varsa davanız o yansımıştır ama sizin hayatınızı çok böyle şey olarak etkilemiyor. Derinden etkilemiyor. Sürecin akışında varmış zaten de hani günler geçiyor gibi etkiliyor. <coughs> Şunu söylemek isterim. <clears throat> Burada bir kişi sizin elinizi öpecek. Hani dedim ya 3 aylık bir deneme süreci var. Bu işe girebilmek bile sizin adınıza çok olumlu bir gelişme. İşte sizi 3 ay bekletmeyecekler. Her an gelebilir. Diyecekler ki Ocak sonunda tamam senin 3 ayına da gerek yok. Sen burada artık atamanı yaptır. İşte kalıcı oldun. Hani memur ne derler ona? Adı bazen aklıma gelmiyor bazı kelimelerin, kusura bakmayın. Kadrolaştın sen diyecekler size. Yani umduğunuzdan daha çabuk, asıl beklediğiniz aracıdan ziyade farklı iki insanın sizinle el anlaşması ve umduğunuzdan daha çabuk ilerleyecek bir süreç. Ocak sonunda net bir şekilde birisi sizin sanki ver elini eteğini öpeyim dersin de böyle bir şey vardır ya karşı tarafa, ama bu duygular böyle bayram duygusu değil yani ver elini öpeyim duygusu değil. Bir şey olmuş ve sizin affet beni duygusu olabilir ya da haklıydın sen duygusu olabilir. Yani affet, ver bana bu fırsatı sağladığın için elini öpeceğim senin duyguları var orada. Çok net Ocak sonunda sizin birisine karşı çok dik duruşunuz söz konusu. Haricinde kesinlikle Şubat ayını çok rahatlamış gireceksiniz. Ters duran bir maymun görüyorum. Sadece bilin etrafınızda birisi var. Bakın şimdi. Bu birisi maymun iştahlı birisi. Sanki sürekli size aa bak gel marul satalım, olmaz gel biraz daha havuç satalım. Siz portakal tezgahı kurmuşsunuz oysa ki. Yani anlatabiliyor muyum? Böyle size sürekli bak gel şuradan şunu alalım. Burada atma ziya tadı var buradaki arkadaşta. Şimdi Şubat ayında çok rahatlayacaksınız. Şubat'ın sonuna doğru. Çünkü şurada siz aslında kafa kafaya konuştuğunuz biri var. Buradaki insan böyle bir atma ziya diyor ya. Ters durmuş maymun gibi. Bir kısmet getirmekten bahsediyor. Bakın bu aracı olan arkadaş, yani bu aracı olamamış, hani hedefine ulaşamamış olarak görüyorum ya, başka birisi yapacakmış gibi sanki diyorum ya. Belki hala aynı kişi, dur bak şimdi sen oraya girdin ama ben seni orada müdür yapacağım. Oranın sahibini yapacağım. Atmaya devam ediyor. Yani ya da sen buraya atandın, şimdi telefonlara da bak, sekreterlik yap. Olmadı sen şimdi kargoları da takip et. Bir kargocu ol. Gel şimdi muhasebesini yap. Bir şekilde sizi arkadaşlar bu işle ilgili, kariyerle ilgiliymiş gibi durmakta açıkçası. Ama siz ona şey diye bakıyorsunuz zaten, atma ziya. Yani sizde çok bir güven enerjisi almıyorum. Daha doğrusu karşı tarafa güvenmeyerek baktığınızı net görmekteyim. Zaten de güvenmeyin. Ters dönmüş iki kişinin haberini size getirecek bir maymun görünüyor orada. Hiç yersiz uzak durmak en mantıklısı ki siz uzak durmaya karar vermişsiniz. Mart ayında bir kutlama edası var. Buradaki iki insan oynuyor. Kolları açmış, buradaki kolları açmış, buradaki kalp ve altıda duran siz. Bir haber, bir gelişme. Bakın açarken ki o sıçrama durumu ne zaman gerçekleşir ki bana kalsa Ocak sonunda güzel bir mahkeme ya da bir belge. Şubat güzelliği var. Burada bir insandan zarar görmeyeceksiniz. Gardınızı net alıyorsunuz. Ardınızı kolluyorsunuz arkadaşlar burada.
Ve Mart ayında dans eden aile fertleri gibi çıkmışsınız. Yani buradaki olayınız her neyse Mart ayında 4 kişinin böyle çok şükür oh be dediğini görmekteyim. Yani demem o ki arkadaşlar, güzel gelişmeleriniz net yansımış falınıza. Güzel gelsin 2022 yılı diyelim. Parasal, ailesel, aşk, belki de orada özellikle karşılıklı konuştuğunuz birisi var diyorum. Hayatımda kimse yok benim diyorsanız bile arkadaşlar, zamana bırakmak en doğru olanıdır. İkinci bahar diye bir gerçek vardır. Yaşım şu, ben aşk istemiyorum diyen arkadaşlarıma mesajımdır. Hayat, yalnızlık Allah'a mahsus. Ha, tabii ki de biz de haşa Allah bilir her şeyi. Biz de rehberlik ediyoruz sadece görsellere. Şimdi şöyle söylemek isterim. Gerçekten falınız açık. Sıçramış olanları siz de daha net görüyorsunuz burada. Eş tarafınız, siz artık rutin oturtmuşsunuz arkadaşlar. Burada herhangi bir şey söyleyecek herhangi bir olumsuzluk yok. Nazar konuşma tadı ama bu ah maşallah tütü edasında bir nazar. O yüzden önünüz açık. Şurada bir joker var. Yani sizin karşınızda siz mi jokersiniz burada, her alana, her sektörde, yani böyle bir joker harfi var. Siz demek ki orada her şekilde üstesinden ama çok yani nazar, laf, tütü edasında konuşmalarınız söz konusu olacak. J harfi çok net. Bu da sizin her şeyin üstesinden gelebileceğiniz demek anlamında olabilir. Şimdi bir insandan ne kadar çok sakınıyorsanız o insan sizin üstünüze üstünüze o kadar çok geliyor. Bunu eşiniz diyelim, karı kocasınız. Bir taraf çok fazla bir saniye deyip sakınırken diğer taraf çok ciddi anlamda onun üstüne üstüne gidiyor. Ama bunu aşk ve sevda olarak değerlendiriyorum. Çünkü sonrasında bu çiftlerin tekrar karşılıklı konuştuğunu, yani düşemezsin diye de üstünüze geliyor olabilir eşiniz. Çok hastalandınız, örnek veriyorum. Tut artık, yeter, iyileş artık, tutma kaldırma edası var üstüne gitmekteki. Niyet iyi niyet, öyle söyleyeyim size. Kalp zaten tertemiz çıkmış şurada. Sonrasında karşılıklı konuştuğunuzu net görmekteyim. Şurada pelerinini takmış da geliyor gibi. Şartları şurada eşit görmeseydim derdim ki bir insan güç savaşında. Hayır, sonrasında şartlarınız eşitlenecek. Yani adam kadından, kadın adamdan daha zeki ya da daha zengin değil. Aynı kafadasınız, aynı şeyi konuşuyorsunuz. Hayat bakışınız, paranız, pulunuz aynı diyebiliriz. Şimdi haricinde şurada duran bir evde anahtar da çıkmış. Yani ev alalım, evlenelim, evimizi kuralım tutumu bu ve çok güzel bir ilerleyiş var burada. Buradaki bir tarafın kadın erkeğe ya da erkek kadına bilemiyorum. Ama bir taraf güçlü olarak verdiği için ayırt edemiyorum. Burada yapılan o baskıları ters algılamasanız iyi olur. Çünkü kaldırıp koparacak oradaki kişiyi. Ha, inatla elde etmeye çalışan bir insanın pes etmeden hani tavlaması mıdır artık, hani ne diyebilirim bilemedim ama ikna oluyor karşı taraf, onu söyleyebilirim.
Kademe kademe aile meselelerinizle ilerleyen bir süreciniz varmış gibi. Şuradaki böyle bir tank gibi durmuş zaten. Parasal bir mevzu. Kalbiniz biraz kırgın. Şuradaki insandan umduğunuzu sanki ummadığınızı duymuşsunuz gibi daha doğrusu, ama şurada çok net köklü bir ağaç çıkmış. Bildiğiniz hayat ağacı kökü var, görüyor musunuz? Yani şuradaki kalp kırgınlığı haricinde çıkan kısmetinize dair alacak olduğunuz 2, 1, 2, 3. 3 kişinin bu ağacın karşısına baktığını görüyorum. Kademe kademe azalmalar var sıkıntılarınızda. Murada erme sonrası özellikle. Ve sonra görüyorum ki her şey zaten pürpak devam edecek. Yani çok güzel sıçramalarınız var. Ocak sonu itibariyle önünüz çok açık. Var burada tanktasınız arkadaşlar. Yani ben neyi düşünüyorum? Evet, onu uygulayacağım. Var mı engellerim, tek tek aşarım gibi bir dik duruşunuz söz konusu. Allah da yolunuzu hep açık etsin diyelim. Çünkü iki kademe, hatta üçüncüsünde tamamen almış olduğunuzu görüyorum. İki sorun belki, iki engel belki, iki aşama belki ama üçüncüsünde net olay sizde. Önünüzde açık vermiş. Ben çift önünüz açık konuşulması, kariyer hayatınızda amacınıza ulaşmış ve yolunuzu açık vermekte. Aileyle ilgili de üçüncü kez de olan alım söz konusu olacak ama yolunuzda temiz, önünüzde açık diyebilirim. Çok pozitif bir enerji alıyorum bu anlamda açıkçası. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Ben her sabah 10'da, her akşam da 6'da mutlaka iki ayrı fal videosu yayın alıyorum. Her videomun, yani her falımın bitiminde videoma devam ediyorum. Olumlamama devam ediyorum. Buralara kadar dinleyen arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ben sizlerden aldığım pozitif enerjiyle bir kere yoluma devam eden bir insanım. Öncelikle bunu bilmenizi çok isterim. O yüzden benim için tüm yorumlarınız çok kıymetli. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bıraktığım link var. Tıkladığınızda WhatsApp'tan sadece yazarak ve Buket'le Kahve Falı Instagram hesabından sadece yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz bana. Tabii ki de süreç boyunca yıprandık ama psikolojik olarak da çok kaygılı insanlar olduk. Parasal anlamda, manevi anlamda sınanmayan hayat şartlarımız varsa dahi böyle biraz kaygılı, biraz daha panik halde insanlar haline dönüştük maalesef. Süreç uzadı, yeter diyoruz. Umarım ki sondur, gider. Umarım güzel güzel. İnşallah başta sağlıkla her şekilde su yoluna akacağı günler yaşayalım. Sağlığınız yeter ki yerinde olsun arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Kapanmış kapılarımız, bazı fırsatlarımız, bazı yıkımlarımız, bazı inişlerimiz mutlaka var ama tabii ki de inişler çıkışlar hayatta var ve sınav dünyasındayız. Etme bulma dünyasındayız bir de, bunu hiçbir zaman unutmayın. Varsa indiğiniz bir yer mutlaka bir çıkış olacağını bilin. Varsa kapanmış bazı kapılar mutlaka yenisi açılacak, bunu bir bilin arkadaşlar. Tabii ki de başta sağlık her zamanki gibi. Yakınlardan da gelebiliyor bazı darbeler. Yani sırtımızdan da bildiğiniz hançerlenebiliyoruz ama işte sen de yaşa inşallah demek bedduaya giriyor. Onun enerjisini üstüme alamam, hatta sevdiğimden çıkar diyorlar. O yüzden ben hep şey diyorum arkadaşlar açıkçası. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirdiği bir yıl olsun. 2022'deki beklentim gerçekten bu.
O yüzden diyorum ki ben kalbi nasılsa bir insanın etrafına bunu verebiliyor. Siz kalbinizi güzelliklerle doldurun ki çevrenizdeki insanlara da bunu verebilin. Aslında burada her şey kalpte bitiyor gibi geliyor bana. Ben buna inanıyorum. Bu yöntem bende işliyor. Ben böyle düşünerek hayatımı devam ettiren biriyim. Ben kendi hislerimi, duygu düşüncelerimi sizinle paylaşıyorum. Ben de işe yarıyorlar. Dilerim size de işe yararlar. O yüzden bedduadan ziyade kendi kalbinizi temiz tutun. Yap denizi, iyiliğe at demişler. Sonra döner dolaşır bulur seni. O yüzden sağlığınıza dikkat edin ve psikolojik sağlığınıza da öyle keza. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Umut bizim en büyük gardımız olmalı. En büyük yeleğimiz olmalı. Bizi dik tutacaktır. Lütfen bekleyin. Yarınlarınızdaki çıkış noktaları mutlaka açılacaktır. Keza herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bedduanın enerjisinden şöyle bir arınalım da karşı tarafa ilahi adaleti teslim edelim. Ve er geç mutlaka tecelli edecek bu ilahi adalette. Siz kendi payınıza düşeni yapın. O da kalbinizin ekmeğini yemek. Yani kalbinizi güzelliklerle doldurmak her bir en kısa zamanda size gelsin diyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar en büyük zenginliğimiz her biriniz. Lütfen şifa bekleyen herkese başta sağlık diliyorum. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.